Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde mobil sızma testi uygulamaları devam edeceğiz. Bugünkü uygulama dersinde Diva uygulamasının üzerinden devam edeceğiz. Şimdi teste başlamadan önce yine aynı emülatörümüz üzerinde ve ADB ile cihaz üzerinde hazır bulunduruyoruz. Bu ortamı gördükten sonra Diva'yı daha önceden kurmuştuk. Hala kurmayanlarınız varsa APK'yı sürükle bırak yöntemiyle ya da ADB install komutuyla cihazın üzerine kurabilirsiniz. Teste başlamadan önce Jadx ile önce APK dosyamız, Diva uygulamasının APK dosyasını decompile ederek başlıyorum. Bunun haricinde de yine Mobesef adlı statik analiz yapan aracımıza uygulamayı verip daha önceden tarıyoruz. Şu şekilde bir sonuç çıkıyor karşımıza gördüğünüz gibi. 17 tane aktivite varmış. İmzasının kötü yok. İzinlerini gösteriyor burada. Onun haricinde mesela yine şuradan gördüğünüz gibi App Credential aktivitesinin korunmadığını söylüyor. Herhangi bir intent filtresi yokmuş. Bunu gidip bunlardan bir tanesini şu şekilde yine ADB ile bir önceki dersimizde yaptığımız gibi açabilirsiniz. ADB shell am start dedikten sonra uygulamanın adı ve activity'yi girerek uygulamayı açabilirsiniz bu şekilde. Aktiviteyi açabilirsiniz. Bunun haricinde decompile ile işlem bittikten sonra manifest XML dosyasını inceleyebilirsiniz. Burada izinler, debug durumları görebiliyorduk mesela. Şurada permissions'tan izinleri gördük. Mesela burada label'lar var. Ama şurada önemli diyebileceğimiz gördüğünüz gibi Android enable true, export true, aynı zamanda aradığım şey debug durumu, debug true mu false mu? Evet. Yukarıda gördüğünüz gibi uygulamada debuggable true, aynı zamanda da backup true. Bunların false olması gerekirdi uygulama güvenliği açısından. Yanlış bir kullanım. Bunlar false olmalı ya da boş bırakılmamalı. Gördüğünüz gibi burada uygulamaların intentlerinin korunma durumları, izinleri ve debug ve backup izinlerini test edebiliyoruz. Bunu yine aynı zamanda bize statik aracımız Mobesef manifest analiz kısmında da veriyor. İsterseniz bu şekilde Jadx'e decompile edip manifest dosyasını kendiniz manuel olarak inceleyebilirsiniz. İsterseniz de Mobesef gibi araçlarla hızlı bir şekilde bu kısmı o araçların yapmasına imkan tanıyabilirsiniz.
Daha sonra uygulamanın kaynak kodlarına gittiğimde, şimdi uygulamayı açalım birlikte önce.